Arkadaşlar merhaba. Normalinde paylaşmayabilirdim bir şey ama bu haftayı boş geçmemek adına bir de bir şeyler söyleyeceğim. Özellikle de bu videonun açıklama bölümünü bir takip ederseniz bir bilgi bırakacağım. Ya bırakacağım bilginin ne olduğunu zaten gördüğünüzde anlarsınız. Canınız isterse gerekeni yapın diyeyim. Şimdi hani şey konuşuyorum, üstü kapalı konuşuyorum. Dur şu mikrofonu biraz daha kaldırayım. Belki bir yaka mikrofonuyla konuşayım da sesim size daha net gelsin. Şimdi bu yayını yapma sebebim arkadaşlar, bildiğiniz gibi gene plaka 16, Bursa'dayım. Buraya yerleşmeye niyetlendim. Sevdim bu şehri. Biliyorsunuz bir iki önceki videomda yanımda bir oda arkadaşım vardı. Hala oradayız ama şu an moderatör mü deniyor? Kamera arkasında beni çekiyor. Bu sefer tek bir şey çekmek istedim. Çünkü bazı insanlarla ilgili bilgi vereceğim. Bir şeyler söyleyeceğim. Benim güzel bir dostum var biliyorsunuz. Nuri Çağlayan. Ona selam. Onun benim sayemde tanıdığı bir arkadaşı daha var. Tahsin. Not aldım unutmayayım diye. İnşallah yanlış zikretmem. O da beni sevmiş. O da takip ediyormuş sağ olsun. Yani Nuri zaten söylemişti. Benim çok samimi olduğum 4-5 tane arkadaşım var dedi. Onları da dedi seni izlemeye alıştırdım. Hepsine buradan genel bir selam ama Nuri ile ilgili Allah şifasını versin bir an önce. Şöyle de bir şey var. Annesinin rahatsızlığıyla ilgileniyor. Hastaneye götürmedir, işte yemeğidir, kişisel bakımıdır falan. Sabahleyin konuştum. Bazı şeyler benim de başıma gelmişti. Bir erkeğin kadına bakması gerçekten zor. Bir kadın gerekiyor. Hani benim annemin şu an yanımda olmamasının sebebi tamamıyla benim hayatımda bir kadının olmaması. Geçen de biz bunu konuştuk Haluk'la da. Neden dedi kendine dedi bir özel bir insan aramadın, arayış içine girmedin? Evet girmedim, doğru. Hata yapıyorsun dedi. Açmıyorsun kendini dedi. Bu yelpazeni açmıyorsun, daraltıyorsun dedi. Çok mantıklı. Ha bundan sonrasında hani şu birkaç gün içerisinde arar mıyım, sonrasında aramaz mıyım bilmiyorum ama demek ki babamın hastalığından bu yana bunu konuştuk. Böyle bir hep hastalanmadan önce dedi. Evcimenimdir. Evimi geçindiririm, evime bakarım, taşı sıksam suyunu çıkartırım.
Ya zaten beni benden iyi de bana anlatan Nuri oldu. Ya kaptanım diyor, senin bunu yapacağını ben biliyorum diyor bana ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Belki de alışkanlıklardan kurtulamıyorum ben. Aslında Haluk'un söylediği doğru. Artık geniş perspektifte bakmam lazım. Onun haricinde şu an budama yaptığına eminim. Malatya'dan Ozan kardeşim var. Ozan Gani. O da müzisyen, müzik hocasıdır. Haluk'la da bir iki konuştular. Bilmiyorum yolları denk gelir mi? Geçenlerde zaten ilk defa hayatımda ilk defa bir ortak arkadaşımız vasıtasıyla biz Haluk'la musiki severler miydi? Musiki severler diye bir cemiyetin bir etkinliğine katıldık. Hoşumuza gitti. Katılımcı olduk. Çaldık, eğlendik. Elimize işte nota kağıdı verdiler. Sözler yazıyor. Onlara bakarak söyledik, ettik. Bu arada zaten o da boş durmuyor. Çok çeşitli yerlere CD'lerini, demolarını gönderdi. O inşallah ona da olumlu bir şeyler geri döner ama tekrardan söylüyorum Nuri, Allah kolaylık versin kardeşim. Zor, işin zor. Dediğim gibi ben de yaşadım bunu arkadaşlar. Bir erkeğin kadına bakması gerçekten zor oluyor. Ama şu da bir gerçek. Bir hastayla, hasta da çok keskin bir kelime olacak gibi geliyor bana ama bakıma muhtaç dediğim zaman da bu kelime bana doğru gelmiyor. Doğru kelime ne olur bilemedim. Siz artık bunu kafanızda tasarlayın. Kadın erkeğe bakıyor. Kadın erkeğe bakıyor ama erkek kadına bakmakta zorlanıyor. Hasta olmasa bile evlilikte de böyle. Hasta olmasa bile evlilikte de böyle ama şöyle şurada bir gerçek. Ya benim annem yanımdan gitmeden önce o kadar rahata alıştırmış ki kadın beni. Ne zaman ki yanımdan ayrıldı ben yumurta kırmayı öğrendim diyebilirim. Ha bir şeyler tabii ki biliyorum. Yemek yapma anlamında. Karnımı doyurabiliyorum eyvallah da. Çok böyle alışmışız. Belki de buna alışmamamız gerekiyor. Bazılarınız gurbette çalışıyor. İşte yemeğini de kendi yıkıyor, çamaşırını da kendi yapıyor, işte bulaşığını falanı filanı. Ben buna biraz geç başladım. Belki de onun bocalamasını bir süre yaşadım. Ha, şimdilik neyiz? Tek tabancayız. Kimse kimsenin kara kaşına kara gözüne hayran değil. Taşımaz kimse. Bir yere kadar taşır, bir yerden sonra der. Allatını sikeyim tımarını.
Her neyse arkadaşlar, uzatmayacağım. Aslında dediğim gibi bu Nuriye bir geçmiş olsun mesajı çekmek istediğim bir video olacak. Hem de bu haftayı boş geçmemek adına. Biliyorum, yorumlarınızı okuyorum. Benden hani teşkilatlı masa kurmamı istiyorsunuz. Şu an bulunduğumuz ortam itibariyle bu zor. Ha ama nedir? Biliyorsunuz size de tamam demiştim bununla ilgili. Şöyle güzel kallavi bir şey yapacağım zaten. İnşallah hayatımızda yeni gelişmeler olur. Yeniden sizlere bunun bilgisini vereceğim. Nuri'm geçmiş olsun. Tüm Nuri sayesinde beni tanıyan arkadaşlar tekrardan selam. Ozan'ım sana da, Tahsin kardeşim sana da. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Hoşça kalın.